Merhaba. Evet, bugünlerde ne çok faydalı olur diye düşündüm ve maraton duvarından bahsetmeye karar verdim. Maraton duvarı spor olarak düşünürsek bütün maraton koşucularını, uzun koşucularını, uzun mesafe koşucularını artık koşunun sonuna doğru karşılaştıkları ve çarptıkları bir yer. Yani yol devam ediyor ama bizim koşucumuz gidiyor duvara çarpıyor. Orada bir tane duvar var. Şimdi o duvarı inceleyeceğiz birlikte. Çünkü şu anda hepiniz birer maraton koşucusu oldunuz zaten. Neden? Mesafe uzadı, şartlar farklılaştı, evden dışarı çıkılmadı filan filan. Yani başımıza çok şeyler <laughs> geldi bu süreçte hakikaten. Ama bence bunların hepsi güzel anlar olarak kalacak. Şu maraton duvarını, bu bariyeri atlatmayı başarırsak çok başarılı olacağımızdan ben eminim. Şimdi maraton duvarı, duvara çarpmak dediğimiz olay koşunun belli bir anında beynimizin verdiği dur emri aslında maraton duvarını oluşturuyor. Yani nasıl? Son 45 gün kaldı, yeter artık da olmuyor bu saatten sonra. Yeter ya, çalış çalış nereye kadar? Zaten kaç zamandır evdeyim. Hayır, biz bir senedir çalışıyoruz, bir şey olmadı, 45 günde mi olacak dediğiniz anda beyniniz dur emrini verdi, işte duvara çarpmış oldunuz. Peki, karşılaştırma neticesinde başarısız hissetme ve hayal kırıklığı. Bu çok önemli. Arkadaşlarınızla konuşuyorsunuzdur. Biliyor musun, bu sabah bir tane deneme yaptım. 86 tane netim çıktı. O inanmıyorum, 86 mı? Ya benim 30 tane bile yok. Eyvah eyvah. Görüyor musun çocuğu? Bak 86 tane yapmış TYT'den. Benim daha 30 tane bile yok. Ben bu saatten sonra 45 günde ne yapabilirim ki? Evet. Gibi. O şimdi karşılaştırma meselesinde bir önceki videoda demiştik. Kaygı bozuklukları ve korkular, öğrenmenin önündeki engeller. O karşılaştırma dediğimiz olay aslında kaygıları tetikleyen olaylar. Yani artık olmayacak kaygısı var, kaybetme korkusu var. O korkuları tetikleyen en önemli faktörlerden bir tanesi o bir başkasıyla kendini kıyaslama. Şimdi başkasıyla kendini kıyas noktasında söylenecek o kadar çok şey var ki. Mesela kıyasladığın kişinin başladığı noktayla senin başladığın nokta aynı mıydı? Bilmiyoruz. Peki başladığın kişinin eğitim şartlarıyla senin eğitim şartların aynı mıydı? Onu da bilmiyoruz. Gen yapınız aynı mıydı? Hayır. Peki beslenme şekliniz aynı mıydı? Hayır.
Beynin sağ lobu sol lobundaki hücre sayısı aynı mı? Hayır, belki seninki bir tarafta daha fazla, onunki daha az belki de, değil mi? Dolayısıyla bütün biyolojik şartlar, sosyolojik şartlar, fiziki şartlar birbirinden farklıyken niye aynı sonucu elde etmeyi bekliyorsunuz? Ya da daha farklı sonuçlar elde etmeyi bekliyorsunuz? Neden biliyor musunuz? Bu mahalle baskısı dediğimiz olay. Mahalle bizi böyle alıştırdı. Yani komşunun kızını gördün mü? Bak Ayşe'yi. Ayşe ne kadar çalıştı, sessiz sakin. Sen yapamıyorsun. Gerizekalı bak Ayşe yapabiliyor tarzında. Belki böyle dillendirilmiyordur ama farklı farklı dile getirilen kıyaslamalar. Öğretmenler arasında da vardır bu derslerde. Evet arkadaşlar, Ayşe arkadaşımızın da söylediği gibi derseniz sınıfa dediniz ki çıta Ayşe, hadi geçin bakayım Ayşe'yi dediniz. Hani o bir karakter vardı ya, karikatür. Evet şartlar eşit, şimdi sınav yapacağız. Kavağa ilk çıkan sınav kazanacak. İşte bir tarafta zürafa var, bir tarafta balık var, işte öbür tarafta maymun var, kartal var, kuş var tarzında. Evet, kıyaslama böyle bir şey. Çok da zararlı bir şey. Neden zararlı? Çünkü kaygıları böyle fora yapar, fora. Yani olmayan kaygıları bile var hale getirir ve geliştirir, sürekli pompalar. O yüzden lütfen kıyaslamalardan uzak durunuz. Peki sonraki odaklanma sıkıntısı, şu anda en çok yaşayacağınız sıkıntılardan bir tanesi bu odaklanma sıkıntısı. Neden? Durum malum. Ondan dolayı keşke biraz böyle hava almaya çıkıp işte gezebileceğiniz bir ne bileyim bir yer olsaydı, iki basket atsaydınız filan, ne bileyim bir alışveriş merkezine gidip bir arkadaşınızla otursaydınız. Değil mi? En azından enerjiniz değişirdi. Ama şu anda öyle bir durum söz konusu değil. Değil mi? Evet, sürekli kısıtlamalar geliyor. Artık bitmek üzere belki ama olsun. Son 40-45 günde ya vere ki kısıtlama olmadı biliyor musun? Son 40 gün artık. Bence sen kendini kısıtlamalısın. Yani dışarı çıkmak serbest olsa bile bence sen çıkmamalısın. Ve yeni bir başlangıç yapmalısın. Yeni bir başlangıç 40 günde nasıl olur biliyor musun? 40 günde 40 konu olur. 80 konu o da olur. 120 konu vallahi o da olur. Hiçbir şey bilmiyorsan şimdiye kadar olanları tekrar etsen zaten pes etmemiş olursun. Asıl mesele bu. Odaklanma probleminde bu yüzden şu anda kendine üretebileceğin çok fazla ama çok fazla bahanem var mı? Var. Vallahi yani bahane konusunda hiçbir dönem bu dönem kadar verimli olmamıştı.
Ama bir şey var. Üretmek isteyene var bahane. Sen aciz değilsin ki. Niye bahane üretiyorsun ki? Sen bahaneleri ortadan kaldırmalısın. Anlatabiliyor muyum? Hani ünlü bir düşünür ne demişti? Ben seni kandırıyorum, sen de kendini kandırıyorsun. Söyle bana hangimiz daha büyük yalancıyız demişti. Değil mi? İnsan bahane üreterek kendini kandırmış oluyor. Yani sen de kendini kandırmayı tercih edebilirsin. Ama şu anda bu konuda en çok zararlı çıkacak kişi yine sensin. O yüzden bence vazgeç. Hatta önüne konulan bahaneler var ya, onları da sen kaldır bence. Peki. Sonra hedeflediğiniz sonucu yakalamadan pes etme. Şu ana kadar siz farkında değilsiniz. Sizin belki pek çoğunuzun algısında şöyle bir olay söz konusu. Başarı nasıl bir başarıydı? Hepti. Hep. Hep yoksa hiç olması lazım. Yani siyah ya da beyaz tarzında bir şey. Evet, şu anda sizi kopma noktasına getirecek sebeplerden bir tanesi de budur. Ben başaramadım bu sene. Seneye başarayım. Ben size bir şey söyleyeyim. Eğer bu sene bu duygular içerisindeyseniz seneye de aynı duygular içerisinde olacaksınız ki. Neden? Çünkü kendinizi değiştirmediğiniz müddetçe hiçbir sonucu değiştiremeyeceksiniz. Önemli olan kısım burası. Yani bu kadar evde kalma, bu kadar okul yok, işte dershane yok, sürekli çalışma döneminde eğer başaramayacaksanız önümüzdeki sene zaten kendinizi değiştirmediğiniz müddetçe, tırnak içerisinde söylüyorum, kendinizi değiştirmediğiniz müddetçe yine aynı sonucu alacaksınız. Yani kafa yapınızı değiştirmeniz lazım, bakış açısını değiştirmeniz lazım. Yani dar açıdan bakmamak lazım, <laughs> geniş açıdan bakmak lazım. Yani karşı açıdan geçip bakmak lazım kendinize. Yani anne babalarınızın gözüyle, öğretmenlerinizin gözüyle bakmanız lazım. O çok önemli. Dolayısıyla sonucu yakalamadan pes etme noktasında bakarsınız şu anda kaç tane geliyor? 180 puan gelmesi lazımdı. İşte gelmiyor. Ne yapayım, ben vazgeçeyim. Vazgeçeceğiniz gün hangi gündür biliyor musunuz? Sınavdan çıktığınız gündür. Yani o zaman ancak kazanıp kaybedeceğinize karar verebilirsiniz. Daha önümüzde koskoca 40 gün var. Siz diyorsunuz ki kaybettik. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Hiç savaşmadan savaşı kaybettiğini yazan bir millet düşünün, bir ordu düşünün. Daha savaşa bile çıkmamış ama biz bu savaşı kaybettik diyor.
Evet, eğer böyle düşünüyorsanız siz bu savaşı kaybettiniz. Çünkü siz beyninizde bu olayı bitirmişsiniz zaten. Yani bu saatten sonra eğer beyninizi değiştirmezseniz dönüşünüz yok. Yani bakış açınızı değiştirmeniz lazım. Sonra gittikçe azalan motivasyon, evet. Ya orada yani duvarın da bir etkisi vardır. Mutlaka duvara çarpmanın da bir etkisi var ama hani çok zorlandığınız günler var ya, gerçekten ızdırap çektiğiniz günler. Ben size bir şey söyleyeyim mi? O bir gün komple çalışmayı bırakın. Yani azat edin kendinizi. Serbest bırakın bir gün. Bir günden bir şey olmaz. Neden? Çünkü o bir günde kendinizi azat eder de motivasyonunuzu tekrar yükseltirseniz diğer günlerde alacağınız verim o bir günün açığını zaten kapatır. Korkmayın. Ve hedefi gerçekleştirememe kaygısı. Evet, kaygılar üzerinde bayağı durduk. Evet, bu da bir kaygı. Ve kaygılar nasıl biliyor musunuz? Kaygılar sizin beyninize giden düşünce yollarına onlara vurduğunuz kelepçe gibi. Yani onların ayaklarına prangalar bağlıyorsunuz. Kaygılanmaya devam edin. Sınav yaklaşıyor, aman Allah'ım ben ne yapacağım kaygılanmasına devam edin. Öğrenemedim kaygılanmasına devam edin. Çok doğru yoldasınız. Ya işte ne olacak kaygısına devam edin. Neden biliyor musunuz? Bunlar sizin kendi kendinizi yok etmeniz için gerekli olan her şey zaten. Başarısızlığa sizi mahkum edecek bütün reçete bunlar zaten. Dolayısıyla siz eğer bir tıbbi tedavi istiyorsanız tıbbi tedavi sizde. Neydi? Çaresizseniz çaresizsiniz. Siz bu kaygılara, bu dediğimiz maddelere odaklanmaya bir dikkat edin. Son 40 gün, evet, geçmişi bir kenara bırakın. Yani ya işte arkadaşlarım 80 net yapıyormuş, benim hala 50 tane var filan. Bunların hepsini bir kenara bırakın. Çünkü sınav anında kimin ne olacağını bilemeyiz. Yani böyle bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Belki de çok motive oldu diye düşündüğünüz arkadaşlar sınav günü sabahleyin motivasyonlarını kaybedecekler, yerle yeksan olacaklar. Belki de onlardan biri siz olacaksınız. Yani o yüzden motivasyon çok önemli. Bu sürecin son anına kadar motivasyonu, çalışmayı elden bırakmamalıyız. Evet, çalışmak konusunda belki son hafta hani farklı farklı relakslar, programlar, onları yayınlayacağız. Belki sorular hangi konulara kaydı, onlarla ilgili de bir proje var. Onlarla ilgili de bir yorum yapmak istiyorum kendimce. Ama şu anda üzerinde durmak istediğim asıl konu son 40 günde olmaz demeyin. Şansınızı deneyin. Ben denedim. Oldu. Siz de deneyin. Hoşça kalın.